Lesson five. Kilometer.
Türkçe, kilometre.
Example, the city is ten kilometers away.
Türkçe çeviri, şehir on kilometre uzaklıkta.
Active.
Türkçe, aktif.
Example, she is very active in sports.
Türkçe çeviri, o, sporda çok aktiftir.
Adult.
Türkçe, yetişkin.
Example, he is now an adult and has a job.
Türkçe çeviri, o artık bir yetişkin ve bir işi var. Age. Türkçe, yaş.
Example, her age is twenty-five years old.
Türkçe çeviri, onun yaşı yirmi beştir. Bad. Türkçe, kötü.
Example, the weather is bad today.
Türkçe çeviri, bugün hava kötü.
Balance.
Turks Stinger.
Example, yoga helps to improve balance.
Türkçe çeviri, yoga, dengeyi geliştirmeye yardımcı olur.
Bike.
Türkçe, bisiklet.
Example, I ride my bike to school.
Türkçe çeviri, okula bisikletimle giderim. Choose. Türkçe, seçmek.
Example, you can choose your favorite color.
Türkçe çeviri, en sevdiğin rengi seçebilirsin. Doctor. Türkçe, doktor.
Example, the doctor gave me medicine.
Türkçe çeviri, doktor bana ilaç verdi.
During.
Türkçe, süresince, sırasında.
Example, we stayed inside during the rain.
Türkçe çeviri, yağmur sırasında içeride kaldık. Football. Türkçe, futbol.
Example, he plays football every weekend.
Türkçe çeviri, o, her hafta sonu futbol oynar.
Fun.
Türkçe, eğlence.
Example, the party was a lot of fun.
Türkçe çeviri, parti çok eğlenceliydi.
Game.
Türkçe, oyun.
Example, we played a game in the park.
Türkçe çeviri, parkta bir oyun oynadık.
Heart.
Türkçe, kalp.
Example, a healthy heart is important.
Türkçe çeviri, sağlıklı bir kalp önemlidir.
Golf.
Türkçe, golf.
Example, my father likes to play golf.
Türkçe çeviri, babam golf oynamayı sever.
Increase.
Türkçe, artırmak.
Example, exercise can increase your energy.
Türkçe çeviri, egzersiz enerjinizi artırabilir.
Life.
Türkçe, hayat.
Example, life is full of surprises.
Türkçe çeviri, hayat sürprizlerle doludur.
Often.
Türkçe, sık sık.
Example, she often reads books.
Türkçe çeviri, o, sık sık kitap okur. Plenty. Türkçe, bol, çok.
Example, there is plenty of food on the table.
Türkçe çeviri, masada bolca yemek var. Weight. Türkçe, ağırlık, kilo.
Example, he wants to lose weight.
Türkçe çeviri, o, kilo vermek istiyor.
This video made by Online English.